Susun, susun. Evet. Savcı Bey. Burası Erçin adlı denizaltının güvertesi de olsa burası mahkeme salonu, böyle bir laubalilik yapamazsınız. Evet, buyurun konuşun.
Evet hakim, evet sayın hakim ve mahkeme heyeti. Elimde bulundurmuş olduğum belgeler dahilinde Türk donanması ve Türk milleti olarak Nazım Hikmet'in vatana ihanetle müebbet hapsini talep etmekteyiz.
Evet, seni dinliyoruz. 28 yılda yargılanıyor ve müebbet istiyorlar. Silivri açıklarındayız. 19 gündür başımızda güneş. Konuşacaksan konuş. Vatan haini olarak yargılanıyorsun. Başçavuşa demişsin ki Bolşevik devrimini de bir çavuş yaptı. Vatan hainisin. Son sözün ne?
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla.